Dünyanın en ilginç 5 çözülemeyen gizemi bölüm 1. Bermuda Şeytan Üçgeni. Bermuda Şeytan Üçgeni, Atlantik Okyanusu'ndaki gizemli bir bölgedir. Kaybolan uçaklar ve gemiler bilim insanlarının kafasını karıştırıyor. Bazıları doğaüstü güçleri, bazıları ise manyetik alan bozukluklarını sorumlu tutuyor. Ancak gerçek hala bilinmiyor. Bölüm 2. Voynich El Yazması. Voynich El Yazması, 1400'lü yıllardan kalma, bilinmeyen bir dilde yazılmış gizemli bir kitaptır. Tuhaf çizimler ve sembollerle dolu bu kitap, kriptografların çözmeye çalıştığı ancak başarısız olduğu bir sır olarak kalmaya devam ediyor. Bölüm 3'ü Dyatlov Geçidi Vakası. 1959'da Rusya'da 9 dağcının gizemli ölümü hala açıklanamıyor. Çadırları içeriden yırtılmış, cesetlerde garip yaralar ve radyasyon izleri bulunmuştu. Bu olayla ilgili doğaüstü güçlerden askeri deneylere kadar birçok teori ortaya atıldı. Bölüm 4, Taos Uğultusu. ABD'nin Taos kasabasındaki gizemli uğultu, düşük frekanslı bir ses olarak tanımlanıyor. Herkesin duymadığı bu sesin kaynağı bilim insanları tarafından hala bulunamadı. Bölüm 5, Stonehenge. İngiltere'deki bu taş yapılar nasıl taşındıkları ve neden bu şekilde dizildikleriyle ilgili bir sırdır. Eski insanların bu taşları kilometrelerce uzaklıktan nasıl taşıdığı hala bir bilinmez. Sonuç, bu olaylar dünyanın ne kadar gizemli olduğunu gösteriyor. Sizce bu sırlar bir gün çözülebilir mi? Yorumlarda paylaşın.